Hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çeşme turu yapacağım. İzmir'den bu sabah kalktım geldim Çeşme'nin güzel lezzetlerini tatmaya. Bakalım bu yıl Çeşme'de fiyatlar ne olmuş? Hep beraber gezip görelim. Diyet düşmanı bu. Fakirler paketin üstüne <laughs> sıyırırmış diye. Şurada Mustafa abi var. Mustafa abi yok. Mikrofonum çalışmıyor. <laughs> Evet hanımlar beyler, şimdi Çiftlikköy'e geldim. Burada bir kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Öyle boyoz fırının yanında bir kıraathane var. Orada alacağız. Ürünlerimizi oraya götüreceğiz. Neyse anlatmayayım, göstereyim size. Hadi gelelim. Evet hanımlar beyler, şimdi geldik. Şuradayız. Tam şöyle bir Atatürk heykeli var. Onun önündeyim. Tam yeri göstereyim size. Atatürk heykelinin karşısında çay ocağı var. Çay bahçesi ya da. Hemen yanında da bir boyoz fırını var. Gidelim oturalım hadi. Evet. Kayıtta mıyız ya? Evet. Şöyle bir nasıl var boyozunuz? Sade var.
Yağlı, yağsız ve yağlı olarak.
Yağlı olsun. İki tane boyoz alalım. Bir tane de gevrek alalım. Aldık boyozlarımızı, gevreğimizi, oturacağız oraya. Orada yapacağız kahvaltımızı. Hadi. Toplamda ne kadar oldu ya? Bakayım. yetmiş, seksen, yirmi liraya kahvaltıyı hallettik. Gerçi biz peynir ve domates getirdik ama Çeşme'de en ucuzu bu bence. Evet, çayımızı söyledik. Şöyle bir sofra kurduk arkadaşlar. Neyimiz var? Biz buradan boyoz, yumurta, yumurtayı aldık. Gevrek aldık. Domates, peynir, salatalık ve yeşilliği kendimiz getirdik. Çayı da buradan söylüyoruz. Nefis bir kahvaltı oluyor arkadaşlar. Şimdi buranın boyozuna bayılıyorum gerçekten. Eğer bir boyoz turu yaparsam burayı kesinlikle eklerim. Şöyle bak göstereyim size. Tadı nefis. Yani mesela benzin fiyatları bu kadar artmasa ben boyoz yemeye buraya gelirdim hafta sonları ama hmm, çok güzel ya. Peynirimiz de burada. Çeşme'de uygun fiyatlı en güzel kahvaltı. Aklınızda olsun. Şu şekilde gevreği on tane yiyebilirim büyük ihtimal. on gevrek götürürüm öyle. Hatta bir de salatalık koydum mu? Bak bak bak.
Diyet düşmanı bu. Evet hanımlar beyler, bugün bir talihsizlikle karşılaştık. Mikrofonum çalışmıyor. <laughs> Aslında sabah çekerken de çalışmıyormuş. Ben sonradan fark ettim. O yüzden ses konusunda pürüzler olursa kusura bakmayın. Çeşme merkezdeyim şimdi. Çiftlikköy'den buraya geldim. Burada bir ciğerci var. Efsane bir ciğer yapıyor. Seyyar. Şimdi oradan bir çeyrek ekmek götüreceğiz. Hadi gidelim. Şurada Mustafa abi var. Mustafa abi yok. Merhaba, kolay gelsin. Nerede Mustafa abi? Geliyor mu? Tamam, geliyormuş şimdi. Mustafa abi nasılsın ya? Hoş geldin.
Ozan hoş geldin.
<laughs>
Yarım saat önce gelseydin Ankara'dan Bodrum'a giderlerken yol değiştirip gelenler vardı.
Evet abi, şimdi nedir bu ciğer? Şöyle bir bahsedersen sen.
Ciğer dana ciğeri.
Dana ciğeri.
Günlük doğranıyor.
Aha.
Difrize girmez.
Böyle sacda pişiriyorsun.
Saçta. Yağda pişiriyoruz. Tabii tercihimiz çeyrek çeyrek. Yarım isteyen de oluyor ama var, yarım isteyen var ama yarımlar çeyrek yedikten sonra hemen çeyreğe dönüyorlar.
Ha, yarım isteyen de oluyor. Var değil mi yani yarım? <laughs>
on bir gibi buradayız.
on birde geliyorsun.
on birde geliyoruz.
Kaça kadar?
yedi, sekiz, sekiz buçuk, dokuz. O günkü, o günkü malzeme bitene kadar.
Şey bitene kadar mı yani? Hmm.
Şimdi sezon başladığı için biraz malzemeyi çoğalttık. Sen buraya kadar gelmişken sana bir çeyrecik yapayım.
Bir çeyrek yiyelim ya.
Pamuk ekmeğini bastırarak.
Pamuklu.
Yine maydanozlu mu?
Evet abi.
Baharatsız.
Baharatsız. Şey, sade.
Sade. Kolay gelsin.
Şimdi bunun olayı tabii nedir abi?
Şimdi geliyor.
Şimdi gelecek.
Domatesler güzelleşiyor. İki dilim domates.
Olur abi, o zaman domates de alalım.
Evet.
Pamuk. Oo.
Yağlı diyorlar ama yağ dokunmuyor.
<laughs>
Buyurun canım.
Eyvallah abi, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, şu an şöyle bir çeyrek ciğerimiz var arkadaşlar. Domates de güzelmiş. Normalde ben domates koydurmuyorum buna. Böyle ki ciğerin tadını alayım ama domatesler yaz gelince güzelleştiği için çok güzel ya. Bu da pamuk. Yağlı yağlı bak şimdi. Şu an için otuz liraymış arkadaşlar çeyrek ekmek. Nerede? Yerini de söyleyeyim.
Arabalar ne zaman gelecek?
Burada. Mustafa abi, burası Vakıfbank'ın oraydı değil mi?
Vakıflar İş Yanı'nın arkası diyelim.
Vakıflar İşhanı'nın arkasında, evet. Şurada Vakıflar İşhanı var, onun arkasında. Çeşme merkezde. Ya zaten kime sorsanız gösterir. Şöyle ben biraz daha yiyeyim bunu.
Evet, Çeşme lezzet turu devam ediyor. Birkaç yer daha var. Hadi oraya gidelim. Evet, yer varmış. Biraz önce Asucan'a gelmiştik. Burada yer bulmak imkansız. Yani çok zor. Ya da sipariş veriyorsunuz çok geç geliyor falan. Böyle bir yoğunluk var. Ee, biraz önce geldik Mustafa abiden önce. Dediler ki biraz daha geç gelin. Daha kolay yer bulabilirsiniz. Şimdi geldik bakalım müsait gibi. Gel. Oturalım şuraya. Boş yer var. Evet hanımlar beyler, Asucan'a geldim ve oturdum. Gerçekten burada yer bulmak, masa bulmak çok zor ama ben hafta içi geldim. O yüzden biraz daha kolay bulabildim. Şimdi e, paketi açıyorum arkadaşlar. Servis böyle ediliyor. Meşhur Asucan'da. Her şey böyle tek kullanımlık. Hatta dediler ki şimdi giderken de poşete koyun ve çöpe atın. Burada sanırım çöp var. İçerideki hanımefendi abi çok tatlı gerçekten. Çok samimiler. Meşhur Asucan'ın spesiyel atomunu açıyorum. Evet, olay bu arkadaşlar. Şurada bir tavuk var, soslu tavuk. Burada bir salatası var ki salatası dillere destan. Şimdi şöyle tavuktan başlayalım. Hmm, vallahi nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bunun gibi yapmaya çalışan çok yer var. Ama burası gerçekten çok iyi yapıyor. Şöyle salatasından da tadalım bir. Korestav. Korestav değil mi aslında? O Korestav değil mi? Hmm. Çok iyi. Şöyle kırmızı lahana, beyaz lahana, işte salatalık var, yoğurt var, mayonez var, havuç var ama bunun tabii karışımını ve oranı yakalamak çok önemli. Ben de evde yapıyorum ama yapamıyorum. <laughs> Yani güzel, çok güzel olmuyor. Vallahi çok güzel. Şu tabak elli lira. Ee, şu an için. Cumartesi pazarları kapalılar. Aklınızda olsun. Hafta içi açıklar. Su da beş liraydı burada. Şöyle bir şey var ya, paketin fakirler paketin üstüne <laughs> sıyırırmış diye. Ben sıyırıyorum abi. Çok güzel duruyor. Sosu da çok güzel. Yani bu kadar kısa sürede oturduğum ve yiyebildiğim için çok kendimi mutlu hissediyorum. Uzun süre beklemeleri sevmiyorum. Genelde gidiyorum çünkü yani beklemem. Başka yerde yerim. Boş olduğunda gelirim. Ama Çeşme lezzet turu yapıyorsam Asucan'ı da buraya eklemem lazım. Kesinlikle. Afiyet olsun. Ben şunu bir yiyeyim. Başka yere gideceğim. Çeşme merkezden Ilıca'ya geldim. Ilıca'da Kumrucu Hüseyin'e geldim. Kumru'nun ilk çıktığı yer. bin dokuz yüz, evet, bin dokuz yüz altmış altı, bin dokuz yüz altmış altı yazıyor. Güzel bir, güzel bir kumru yiyelim hadi. Evet.
Ya genelde üç milyon dört milyon gördüğümüz için.
Ha. Evet arkadaşlar, Kumrucu Hüseyin'deyim. Çeşme'ye geldiğimde iyi bir kumru yemek istiyorsam gerçekten Hüseyin'e geliyorum. Şöyle göstereyim size. Orijinal kumru budur arkadaşlar. Böyle sosisli, salamlı falan kumru olmuyor. Şöyle nohut mayası böyle ekmeğe sucuk, peynir ve biraz da domates. Yanına da şöyle turşu geliyor. Bu otuz beş liraymış şu an. Tadına bakıyorum arkadaşlar. Domates tarafından. Evet, bitmedi arkadaşlar çeşme turu. Buradan Alaçatı'ya geçiyorum. Görüşürüz. Hanımlar beyler, Alaçatı'ya geldim. Alaçatı'yı böyle boş görmek çok enteresan. Bakalım bu yıl kiminle konuşsam şimdi sakin geçeceği söyleniyor bu yıl. Bakalım göreceğiz. Şimdi Alaçatı'da Çeşme lezzet turuna ekleyeceğim birkaç nokta var. İsterseniz beraber gidelim. Tabii.
Dondurma şöyle çift sos.
Bandıracağız. Alaçatı'ya geldiğimde uğradığım bir nokta var. Zaten girdiğinizde, o yokuş aşağı indiğinizde ilk dondurmacıyı göreceksiniz. Alaçatı Selanik Pastanesi dondurmaları çok başarılı. Gidelim bakalım nasılmış. Tadını ben biliyorum. Bir de fiyatını öğrenelim bakalım bu yıl ne kadar top. Merhaba, kolay gelsin.
Abicim hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, nasılsın? Hoş geldiniz.
İyidir ya, ne yapalım? Şimdi bayağı güzel dondurmalar.
Tabii abim.
Dondurmalarını biliyoruz.
Evet.
Şimdi dur ben yanına geleyim. Yanına geleyim, dur oraya geleyim.
Buyur abi, gel gel. Evet abi, her zamanki gibi önce sana fıstıklı küllü hazırlayacağım.
Burada bir külah yapacağız değil mi? Evet.
Hemen şöyle
Çikolataya ba- bandım bunu.
tuzlu, evet.
Bu fıstık.
Evet abicim, tuz, bu tuzlu yer fıstığı. Tuzlu yer fıstığını tabii bu şekilde şöyle, evet abi, yedirerek şöyle küllü hazır.
Tuzlu yer fıstık. Süper. Şimdi de seçeceğiz buradan.
Şimdi abi dondurmaya geçiyoruz.
Ne var? Senin önerin nedir?
Abi benim tabii öncelikle damla sakızlı dondurma.
Ha, çeşme olunca tabii.
Tabii Çeşme, Alaçatı. Tabii bir de bir Selanik.
Tabii Selanik. Hemşeriyiz ya.
Evet abi. Şöyle Selanik damla sakızlıyı koyduk. Şöyle bal, badem ve krokan.
Evet. Badem ve krokan.
Bal, badem, krokan.
Ha, tamam.
Şöyle bunu da yedirdik. Sonra buna bir limon koyacağız.
Sonra
Çok oldu ya. <laughs>
olsun abi. Çok az
Çikolata.
çikolata. Tabii yine çeşme.
Oo. Çeşme kavunu.
Aynen abi, çeşme kavunu.
Yeter be.
Ve o son olarak dondurma şöyle çift sostan sonra
Ha bir de tabii bandıracağız. Oy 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 oy, çok güzel oldu. Ey maşallah. Eline koluna sağlık.
yani abi olay bu.
Bir bunun tadına bakalım artık. Değil mi?
Evet abi buyur.
Eyvallah. Evet, şöyle elimde nefis bir dondurma. Alaçatı Selanik Pastanesi gerçekten dondurmayı sadece Alaçatı'da değil, nerede yediysem en iyi, en iyilerinden biri gerçekten. Şöyle bir tadına bakalım. Biraz abartlı yani, çok güzel be. Çok iyi. Normalde limonluyu da çok aram yoktur. Limonu çok sevmiyorum ama limonu bile çok güzel. Şöyle de çikolatadan tadalım. Hmm. Nefis. Fiyat bilgisi de vereyim. Topu şu an için on beş T L. Şöyle çikolatalı külah yapınca da beş lira oluyor. Tabii şu anki fiyat bilmiyorum sonra ne olur. O yüzden garanti veremiyorum. Çeşme turu devam ediyor. Evet hanımlar beyler, güzel bir dondurma yedim. Tatlı aramızı verdik. Şöyle bir ara yaptık. Şimdi akşam yemeğine geçiyoruz. Dünyaları yedik. Daha da yemeğe devam edeceğiz. Hadi çok güzel bir Alaçatı'da kebapçıya götüreceğim sizi. Evet, şimdi böyle normalde yürüyerek konuşuyorum biliyorsunuz ama mikrofonum olmadığı için maalesef böyle hep karşınıza geçeceğim. Neredeyim? Kebapta Alaçatı'ya geldim arkadaşlar. Burası neresi? Starbucks var burada. Alaçatı'nın girişinde Starbucks. Değirmenlerin orası. Hemen giriyorsunuz. Buraya göster bana. Böyle şemsiyenin altından gölge olsun diye durduk. Şurası Kebapta Alaçatı. Gel buradan görelim. Vallahi çok iyi, başarılı kebapçı. Geçen sene fiyatları da gayet makuldü Alaçatı'ya göre. Şimdi de beraber bakalım nasıl olmuş. Lezzetlere ben kefilim, gayet güzel. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Şöyle gel beraber gidelim hadi. Ramazan Usta buradaymış. Gelelim. Usta kolay gelsin.
Oo sağ ol Ozan'ım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi bu sene de bir uğradık ya.
İyi yaptın, hoş geldin ya.
Geçen sene gelmiştik.
Sağ olasın.
Alışkanlıklarımızı kolay kolay değiştiremiyoruz.
Aya, ayağına sağlık tekrar. Hoş geldin.
Eyvallah. Şimdi burada bir çeşme turu yapıyorum ben. Çeşme lezzet turu.
Hoş geldin.
Dedim ki Ramazan abi olmasın mı?
Hoş geldin Alaçatı'ya. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gayet biliyorum lezzetlerini. Gayet güzel.
Evet.
O...
Güzel bir beyti yapalım sana. Bizim eee, şu anda en favori kebabımız diyeyim sana.
Tamam abi. Tamamdır abi.
Alaçatı'ya özgü değişik bir konseptten sunuyoruz onu.
Oo güzel. O zaman ben masaya geçiyorum, bekliyorum.
Geç sen masaya, hemen gönderiyorum ben.
<laughs> Tamam abi, görüşürüz.
Afiyet olsun.
Evet. Ne söyledik?
Beyti.
Beyti. Bu neymiş ya?
Beyti sar.
Upuzun bir beyti.
Ha, biz de böyle.
<laughs> Aman aman.
İlk evvel göze hitap ediyoruz. Ve köy tereyağısını üstüne.
Üzerine tereyağı. Allah Allah Allah. Bugün de vallahi az yediydik, iyi oldu abi.
Aa, sen ne diyorsun?
Burada şey, yoğurtlu patlıcan.
Evet, yoğurtlu patlıcan.
Değil mi? Of, çok güzel görünüyor ya. Elinize sağlık.
Afiyetler olsun, afiyetler olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Bir de menü alabilir miyim abi?
Hemen.
Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Ben geçen sene geldiğimde Adana'sını çok beğenmiştim. Şimdi dedik ki bir beyti yapalım. Böyle yaza daha uygun <laughs> en azından. Şöyle bir salatamız var. Gavurdağ salatası. Beyti yüz yirmi beş lira. Evet hanımlar beyler. Beytimiz geldi. Şöyle bir sizin için, kendim içinse namerdim. Sizin için tadıyorum. Hmm. Çok güzel ya. Tereyağı çok güzel bir kere. İçindeki Adana lezzeti de geliyor. Meydan genişliyor mu derler ne? Şimdi biz beyti söyledik arkadaşlar. Yanında şunlar ikram olarak geliyor. Şöyle de bunun da tadına bakalım. Ve ekstra olarak da gavurdağ salatası söyledik. Buna da bayılırım. Gerçekten bayılırım. Şöyle bir bakalım tadına. Hemen fiyatlarını da söyleyeyim. Menüyü yanıma aldım. Beyti yüz yirmi beş lira. Gavurdağ salatası da altmış lira şu an için arkadaşlar. Ben şundan bir tane alayım mı? Oh. Çok güzel ha. Bunu da böyle yiyeceksin ya. Yüzüm güldü ya. Çok iyi. Bu, bu arada burası alkollü bir mekan. Yani alkol de söyleyebiliyorsunuz. Akşam yemeğinde bir rakı sofrası da yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Çeşme. Çeşme lezzet turu devam ediyor.
Evet, Alaçatı'nın köşesindeyiz arkadaşlar. Alaçatı köşe kahvedeyim. Özellikle sezonun bu zamanlarında burayı çok seviyorum. Çünkü sakin oluyor. Ama Temmuz, Ağustos gibi burada oturmak çok kalabalık. Sevmiyorum. O yüzden bu mevsimler çok güzel. Şöyle bir Ice Americano söyledim. Tadı da gayet güzel, seviyorum. Bu bölümü de burada bitirmek istedim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere.